Yatırım Hakkı'nda programından herkese merhaba. Profesör Doktor Hakkı Öztürk'le beraberiz. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, iyiyim Selin, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Tüm İntegral Forex izleyicilerine de selamlarımızı gönderelim ve bugünkü yayınımıza başlayalım.
Çok teşekkürler. Bugün BIST yüzün nereye doğru gittiğini konuşalım istedik. Özellikle son dönemdeki düşüşler piyasanın nereye doğru gideceği konusunda belirsizlikler yaratmış durumda. Bu düşüşler nerede son bulur? Borsada yeni bir hikaye yazılmaya mı başlanıyor? Hangi seviyeler kritik? Düşüş devam edecek mi yoksa bir toparlanma süreci bizi bekliyor mu? Tüm bu soruların cevaplarını merak ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, başlayalım. Ee, zaten borsayla ilgili galiba iki üç hafta oldu. Bununla ilgili bir video e, çekmiştik ama tabii e, aslında genel beklentimiz doğrultusunda devam ediyor aslında borsadaki hareket. E, ama son günlerde biraz daha tabii satışlar hızlandı. E, dolayısıyla tekrar bir video çekip senin dediğin gibi e, yeni bir hikaye mi yazılıyor veya düşüş nerede son bulabilir? Kritik seviyeler ne, neresi? Bir analiz yapmak istedik. E, yani yine genel bir değerlendirelim borsayı. E, bunları aslında önceden konuşmuştuk ama bence önemli. Yani işte nedir olumsuz faktörler demiştik. Borsa İstanbul üzerinde yani bu altı yedi aydan beri olan olumsuz faktörler devam ediyor. Yani son bu on beş günün hikayesi değil. Yani işte tabii enflasyonu düşürmek için değil mi uygulanan bir sıkı para politikası var. E bu sıkı para politikası da devam ediyor. E yüksek faiz ortamı e, borsa üzerinde e, baskı yaratması beklenir. Zaten baskı yaratmaya da devam ediyor normal olarak. E, yüzde elli civarındaki değil mi yüksek mevduat faizleri e, tabii risksiz bir getiri yatırımcılara e, sunduğu için e, borsaya yerli taraftan çok fazla bir akış olmadığını görüyoruz. Zaten bunları önceden söyledik. E, bu yüksek mevduat faiz oranlarında e, borsa tarafına e, yerli taraftan çok fazla bir akış, para girişi olmayacağını e, beklediğimi söylemiştim. Yani tabii bu yılın sonuna kadar da böyle devam edecek gibi gözüküyor. Gerek Merkez Bankası'nın e, verdiği mesajlardan bunu anlıyoruz. Ama tabii resim Türkiye'de her an değişebilir tabii ki. Yani belki yüksek faiz indirimi ben beklemiyorum Merkez Bankası'ndan. Ee, yani bir faiz indirimi belki olabilir ama da çok düşük montanlı olacaktır e, Aralık ayında. E, yani sıkı para politikası devam, devam edecek. E, dolayısıyla bu resmin devam etmesini bekliyorum. Ama resim değişirse yani birden daha böyle sıkılıktan Merkez Bankası daha beklenenden daha yüksek belki faiz indirimleri falan yaparsa ki beklentim dahilinde değil, o zaman belki bu borsa için bir miktar pozitif etki olabilir ama yani şu an baktığımız resimde sıkı para politikasının devamı, yüzde elli civarındaki yüksek mevduat faizleri borsa üzerinde Baskı yarattı ve yaratmaya devam edecek diyelim. E, ikincisi de hep söyledik işte şirketlerin e, borçlanma maliyetleri, kredi maliyetleri tabii ki çok yüksek. Yüksek kalmaya devam ediyor. Cost of equity dediğimiz e, risksiz faiz oranları yüksek olduğundan dolayı öz sermaye maliyetleri de yüksek. Yani bunların ortalaması dediğimiz ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti yüksek olursa bir şirket için diğer değişkenler e, aynı iken e, şirketlerin değerlerinin negatif etkilenmesi beklenir. Özellikle tabii bundan kaldıracı e, borçluluğu yüksek olan şirketler e daha fazla kredi maliyetleri yüksek olduğu için daha olumsuz etkileniyor. Onu söyleyelim. E şirketlerin değil mi finansalları geliyor. Finansallara baktığımız zaman iki bin yirmi dört ikinci çeyrek bilançolarına baktığımız zaman, gelir tablolarına baktığımız zaman faaliyet karlarının, net karlarının özellikle işte faiz, amortisman, vergi öncesi karlarının, FAVÖK, EBITDA rakamlarının çok iyi gelmediğini, zayıf geldiğini görüyoruz. Tabii şirket sektör bazında farklılıklar var ama karlılıklarının iyi olmadığını görüyoruz. Zaten yani burada da çok beklenti dahilinde olan bir şey. E yani siz zaten yüksek sıkı para politikası uyguluyorsanız, yüksek faiz e, vermek durumundaysanız enflasyonu düşürmek için yani tabii ki e- ekonomiyi yavaşlatmanız beklenir. E, yani zaten ekonomi bir miktar yavaşlamadan enflasyon da düşmez aslında. Merkez Bankası da ekonominin yavaşlamasını istiyor e, enflasyonun düşmesi için. E zaten işte sanayi üretiminin değil mi hem yıllık hem de aylık bazda sert düştüğünü gördük son datada. E işte İstanbul Sanayi Odası e, imalat P M I'lere bakıyoruz. kırk yediye kadar geriledi. Sektörel bazda bakalım tek tek P M I verilerine. Hepsi ellinin altında. E, gıda, tekstil, kimya, makine yani daralmayı gösteriyor. İşte geçenler dün açıklandı. Reel kesim güven endeksi azalıyor. Yani ikinci çeyrekte bile e, bizim işte Bahçeşehir Üniversitesi'nin BETAM, e, Ekonomik ve Toplumlar Araştırma Merkezi var. E, bu yani iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde bile hem yıllık hem de çeyreklik bazda ekonomide daralma bekleniyor. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte. E, ki üçüncü çeyrek muhtemelen herhalde daha olumsuz olacak. E, BETAM'ın beklentilerine göre e, ikinci çeyrekte yıllık yüzde sıfır nokta altı daralma, çeyreklikte bir önceki çeyreğe göre de yüzde sıfır nokta yedi daralma bekleniyor. E, yani tabii işte bu Borsa İstanbul'da değil mi ana endekste işlem gören bir şirket Konkordato ilan etti. E, dolayısıyla yani eko-, e, ekonomik verilerin çok yavaşladığını görüyoruz. E, bu da çok normal olarak bilançoların işte karlılık rakamlarının iyi gelmediğini görüyoruz. E, bu da çok normal olarak tabii ki borsa üzerinde baskı yaratıyor. E, hala tabii yani Orta Doğu'da her zaman risk var, jeo-, jeopolitik riskler her zaman baki. E, yabancılık tarafına baktığınız zaman da yabancıların hep önemli olduğunu ben söylüyordum. Yani hatta iki bin yirmi dört yılında E, yüksek burada e, faizlerden dolayı e, yerli taraftan bir borsaya çok fazla flow olmasını beklemediğimi, eğer borsada bir hikaye yazacaksa bunu yabancılar tarafından yazılacağını, yabancıların tavrının çok önemli olacağını hep söylüyordum beş altı aydan beri. E, ama yabancı tarafına baktığımız zaman da year to date, yani yılın başından beri iki milyar dolarlık kabaca yani e, hisse satmışlar nette. Son dört haftada da, da dokuz yüz milyon dolar, bir milyar dolarlık bir satış var. Yani yılın başından beri iki milyon dolarlık hisse satmışlar. E, yabancıdan bir ilgi yok hisse senetlerine. E, diğer rasyolara baktığımız zaman çarpanlara bakalım mesela. E tabii şimdi enflasyon muhasebesi var. Tabii çarpanlarda farklılık oynaklıyor. Belki f-, f-, fiyat kazancı değil de firma değeri FAVÖ'ye baktığımız zaman mesela sanayi endeksinde falan firma değeri bölü FAVÖ'ye baktığımız zaman e, ya bunun ortalamalara yakın olduğunu, dolayısıyla burada da anlamlı net olarak bir ucuzluk göze çarpmıyor. Çarpanlara baktığımız zaman sanayi endeksinde e, firma değeri FAVÖK cinsinden. E, yani tabii borsada da açığa satış yasağı hala devam ediyor. Tabii sağlıklı fiyatlamaların olması için de e, açığa satışın e, olması lazım. Dolayısıyla yabancının gelmemesi için de bu da tabii yani ufak nedenlerden bir tanesi. O da olabilir. Dolayısıyla bir sağlıklı fiyatlama oluyor. Yani bunlar olumsuz faktörler, bu olumsuz faktörler devam ediyor. Yani olumlu faktörler yok mu? E var tabii ki, işte uygulanan rasyonel politikalar değil mi? Özellikle seçimlerden sonra ama tabii bu işte a, ekonomiyi daraltıyor gördüğünüz üzere. E, ama risk primleri düştü. C D S risk primlerinin üç yüzün altına gerilemesi. İşte not arttırımları geldi. Moody's, Fitch, S and P. E, ama hala yatırım yapılabilir seviyenin dört kademe altındayız. Bundan sonra da bir iki not arttırımı gelebilir. Ben, ben bekliyorum. E, gri listeden çıkartıldı Türkiye. Bunlar olumlu ama demin de söylediğim gibi bu olumlu faktörler olmasına rağmen e, zaten yüksek faizlerden to-, dolayı borsaya yerli taraftan bir akış olmuyor, bir flow girişi olmuyor, para girmiyor. E, yabancı yatırımcılar da hisse senetlerine ilgi göstermiyorlar, demin söyledim. Türkiye'ye yatırım yapmak istemiyorlar. Ama tabii ki çok kısa vadeli hedge fonlar, serbest fonlar girip çıkıyor. Ama real money dediğimiz değil mi? E, yani mutual fundlar veya pension fundlar, yatırım fonları, yabancı veya yabancı emeklilik fonları Türkiye'ye gelmiyor. Bunu görüyoruz. Ee, yani buradan yani yıl sonuna kadar işte borsada iki yüz seksen dolar civarlarında galiba, iki yüz seksen beş dolar dolar bazında. E, buralardan pek gelmek istemiyorlar ama yani bundan sonra biraz resim değişir eğer gelirlerse e, yukarı yönlü bir miktar yıl sonuna doğru hareket olabilir. Yine yabancının ben, bence tavrı tabii ki burada önemli olacaktır. E, tabii ki hisseler bazında çok farklı hareketler oluyor. Olumlu da olumsuz bazda o ayrı bir şey. Biz genel endeks anlamında aslında konuşuyoruz.
Peki endeks grafiği bize ne anlatıyor? Kısa vade için teknik analiz ne diyor? Bakabilir miyiz?
Yani bakalım, şimdi bu orta vadeli görüşlerimizi paylaştık. Ben hemen ekranımı paylaşayım. Önce istersen bir dolar bazlı bakalım. Endekste dokuz bin altı yüzlerde seksen beş seksen sekiz işte gidiyor geliyor. Yani işte burada dolar bazlı endeks grafiği var. Yani yılın başında kabaca biz ne kadarmış işte görüyoruz. iki yüz kırk beş iki yüz elli dolarlardan değil mi başlayan bir hareket var. E, bu hareket ne kadar? üç yüz kırk dört üç yüz kırk beş dolarlara kadar gitmiş e, Haziran ayında. Haziran ayında yılın başından beri altı ayda e, değil mi? iki yüz elli üç yüz elli neredeyse, yani ciddi bir dolar bazında getiri var. Ama ondan sonra e, bu tabii şeyin bozulduğunu görüyoruz. Yani iki yüz kırk beş dolardan başlayıp e, üç yüz kırk beş dolarlara kadar giden değil mi? İşte bu trend işte gördüğünüz üzere bozulmuş. Yükselen trend kırılmış. Onu görüyoruz. Yani burada hemen şöyle kabaca şunu yapalım. Yani kabaca böyle hemen çiziyorum. Evet, şöyle buraya bir Fibonacci geri dönüş çizgilerini, geri dönüş seviyelerini koyduğumuz zaman neyi görüyoruz burada? Bak şey çok önemli. Aslında biz şu an işte ne kadardayız? iki yüz seksen dört dolarlardayız şu anda. E zaten bak iki yüz seksen üç küsur, iki yüz seksen dört dolarda Fibonacci'nin yüzde altmış bir nokta sekiz yani altın olan altın oran var değil mi? E, geri dönüş çizgisi, düzeltme seviyesi var. E, dolayısıyla tabii burası kritik. Bak burada da bundan önce de iki yüz doksan beş dolar varmış. E, iki yüz doksan beş dolar burada da çok zorlanmış yüzde elliyi. Ondan sonra burası ciddi bir destek oluşmuş. Orayı aşağı kırdıktan sonra işte iki yüz seksen üç iki yüz seksen dört dolarlara kadar geri çekilme olmuş. E, bu, bu da Fibonacci'nin yüzde altmış bir nokta altmış bir nokta sekiz e, altın oran düzeltme seviyesi. E, işte bu dokuz bin altı yüzler falan işte şu andaki yerler. E, dolayısıyla tabii burası kritik. E, yani burayı eğer e, aşağı kırıldığı takdirde, ama buradan tabii bir tepki olması beklenir. Tepki de oluyor. Ondan sonra e, yüzde yetmiş sekiz nokta altı düzeltme seviyesi var. O da ne kadarmış burada tam gözükmüyor. Hemen bakayım. iki yüz altmış yedi iki yüz altmış sekiz dolarlar bak burası. Zaten buradan şöyle çizdiğim zaman burada da bir destek olduğunu görürüz. Bu iki yüz altmış yedi iki yüz altmış sekiz dolar da kabaca işte T L bazlı doların durumuna göre herhalde dokuz bin yüz dokuz bin iki yüz civarı falan olur. Yani otuz dört buçuk falan olsa o zamanlar dolar, yani dokuz bin iki yüz civarı falan olur. Dolayısıyla eğer burası aşağı kırılırsa dokuz bin iki yüzlere kadar bir geri çekilme olasılığı var. Ee, tabii yukarıki tarafta da iki yüz seksen dört, iki yüz seksen beş doların üzerinde tutulursa da tekrar iki yüz doksan beş dolarlara doğru e, hareket etmesi ne yapar? E, beklenir endeksin. E, tabii bir de aslında hemen şunu T L bazlı da e, şey yapalım. Şunu kapatayım da T L bazlıya bakalım. Bence. Evet. Evet. Bu da T L bazlı. Zaten T L bazlı baktığımız zaman da işte aynı şeyi görüyoruz. İşte yılın başında başlayan, değil mi? yedi bin iki yüzden on bir bin iki yüz elli. Neredeydi on bir bin iki yüz elli? Temmuz ayı galiba, değil mi? İşte şuralarda on bir bin iki yüz elli görmüştü. Bak yükselen bir trend var senin. Bu da yükselen trend çizgisi. O trend artık aşağı kırılmış. Kaç? on bin sekiz yüzlerde söylemiştik. Eğer on bin sekiz yüzü aşağı kırarsa artık yedi bin iki yüzlerde yılın başında başlayan ve on bir bin iki yüz elli, iki bin yirmi dört Temmuz ayında on bir bin iki yüz elli ile devam eden yükselen trendin e, buradaki destek seviyesi on bin sekiz yüzler, on bin sekiz yüzler önemli dedik. Onu aşağı kırılmış. Artık bu yükselen trend bozuldu. Zaten bunu önceden de söylemiştik. Sonra işte yine buraya kabaca bir Fibonacci şey yaparsak, kırmızılar gözüküyor mu bilmiyorum. Değiştireyim mi rengini? Görebiliyor musun? Tabii yapayım istiyorsan. Neyse yaptık artık. Bakalım. Tamam, sarı daha iyi sanki. Tamam. Ya işte buna da baktığımız zaman ondan sonra bu bak çok önemli aslında. Zaten bunu söylemiştik. on bin üç yüz ve on bin sekiz yüzden sonra on bin üç yüzü yani Fibonacci yirmi üç nokta altı düzeltmesini aşağı kırdıktan sonra dokuz bin yedi yüzün çok önemli olduğunu söyledik. Bak dokuz bin yedi yüz önemli bir destek burada. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Dolayısıyla dokuz bin yedi yüzün dün altında bir kapanış oldu. Bugün de altında bir kapanış olursa, bu önemli bence, dokuz bin yedi yüzlerin altında bir kapanış olursa Fibonacci yüzde otuz sekiz nokta iki düzeltmesi bu. Ondan sonra çok net bir şekilde eğer iki üç kapanış, yani bu dokuz bin yedi yüzler aşağı kırdığı takdirde dokuz bin iki yüzlere kadar Fibonacci yüzde elli düzeltmesi bu. dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüzlere kadar bir geri çekilme beklenir yani teknik grafikte. Ondan sonra zaten kabaca burada iki yüz günlük ortalamaya denk geliyor galiba. Hemen bakayım. Buralarda iki yüz günlük ortalama da olması lazımdı. Ee, bakalım kabaca. Evet, mesela gözüküyor. Bak iki yüz günlük ortalamada dokuz bin iki yüz e, küsür, dokuz bin iki yüz doksan yedi. Yani Fibonacci'nin yüzde elli e, geri dönüş düzeltmesiyle e, çakışıyor. Dolayısıyla e, eğer dokuz bin yedi yüzlerin altında kapanış bence iki yüz günlük ortalamaya kadar düşme ihtimali dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüzlere kadar düşme ihtimali yüksek. Tabii ki teknik analiz nedir? Bir olasılıktır. Hep ne deriz biz derslerde? Deals in probabilities, never certainties. Yani bir kesinlik içermez. Bu bir olasılıktır. dokuz bin yedi yüzü altında kapanışlar dolayısıyla endeksin hem iki yüz günlük hareketli ortalaması olan dokuz bin üç yüzler, dokuz bin iki yüz küsurlar hem de Fibonacci yüzde elli düzeltme seviyesi de orada. Oraya kadar bir geri çekiliş beklenir. E, ama daha kötü senaryoda yine dokuz bin e, şeyler önemli olacaktır. E, dokuz bin iki yüzler, iki yüz günlük ortalama, bu tabii hareketli ortalama önemli bir destek oluşturması beklenir. Buradan tepki gelmesi beklenir ama eğer burası da aşağı kırarsa daha kötü senaryo ki o da Fibonacci'nin yüzde altmış bir nokta sekiz düzeltmesi, e, altın oran, o da işte sekiz bin yedi yüzler, sekiz bin sekiz yüzler R kadar eğer dokuz bin iki yüzler aşağı kırılırsa burası da gündeme gelir. E, ama artık buradan tabii ki en kötü senaryo, ben de buradan e, açıkçası çünkü bir altın oran orası, bir tepki gelmesini beklerim. E, ama dolar grafiğiyle bak, bu dolar grafiğinde de ne demiştik? E, yani iki yüz, eğer bu işte iki yüz seksen üç seksen dört dolarlar aşağı kırılırsa iki yüz altmış yedi altmış sekiz dolarlar e, gündeme gelir. Onları, onun da kabaca dokuz bin iki yüz falan e, civarında doların durumuna göre dokuz bin iki yüz T L bazlı denk geliyor. Yani bu ikisi de aslında birbirini teyit ediyor. Ama dokuz bin iki yüzlerde kırılırsa dediğim gibi Fibonacci'nin yüzde altmış bir nokta sekiz e, düzeltmesi olan sekiz bin yedi yüz sekiz bin sekiz yüzler düşme ihtimali olabilir. Bence bu en kötü senaryo. E, burada bir tepki gelmesini beklerim açıkçası. Onu söyleyeyim. E, ondan sonra tabii yani yukarı tarafta işte tabii dokuz bin yedi yüzün üstündeki kapanışlar önemli. dokuz bin yedi yüzün üstündeki kapanışlar tekrar on binlere doğru bir hareket. Yani on bin üç yüzler ondan sonra konuşulabilir. dokuz bin yedi yüzün üstünde kapanışlar olursa en az iki üç kapanış veya yüz günlük ortalamaya da bakalım hemen. O da on bin civarlarında. Yani yüz günlük ortalamaya da bakalım. Burada be-, beyaz yapayım. Tamam, yüz günlük ortalamada işte kabaca on binler civarı. Dolayısıyla dokuz bin yedi yüzlerin e, yukarısındaki kapanışlar e, on binlere kadar e, yükseliş ihtimalini doğurur. on binin üstündeki kapanışlarda e, tekrar on bin üç yüzlere kadar e, bir yükseliş ihtimalini doğurabilir e, diyebiliriz. E, ama yani şu anda hem kısa vadeli teknik olarak görüntüyü gördük hem de e, daha orta vadeli bir analiz yaptım, daha bir temel analiz yaptım. Aslında borsada görüntü bu şekilde. E, dolayısıyla yatırımcıların tabii ki çok dikkatli olması lazım. E, onu söylemek isterim. E, ama e, şöyle tabii bitireyim. Yani tabii ki borsa bir defa yatırımcılar onu bilsinler. Önce şunu söyleyeyim. Tabii borsa tabii riskli bir yatırım yeri, riskli bir e, yatırım aracı. E, dolayısıyla borsada aslında ne kadar uzun vadeli e, yatırımcı olurlarsa e, riski o kadar daha ne yaparlar? Azaltırlar yatırımcılar. E, onu söyleyelim. E, ondan sonra da e, yani tabii teknik analize de bakış da çok önemli. Yani burada tabii e, yorumlar yapılıyor ediliyor ama yani yatırımcılar bilinçli olması lazım. Yani öyle piyasada tabii ben akademisyenim, neyse onu söylüyorum. Yani öyle e, işte kimse işte şuradan döner. E, evet tabii olasılıkları söylüyoruz ama nereden döneceğini bilmek, nereye kadar yükseleceğini bilmek falan e, öyle bu işler e, çok böyle sosyal medyada e, gördükleri şeylere de aslında inanmasınlar. Bunlar bir çünkü olasılık, yani teknik analize bakış da aslında bu şekilde ol- olmalıdır. E, doğru kullanımı da bir şekilde olmalıdır. Yani teknik analiz bir olasılıktır. Kesinlik iç, içermez. Böyle kimsenin endeksin nereden tam olarak döneceğini bilmesi de veya nereye tam olarak yükseleceğini bilmesi de aslında imkansız. Onu da söyleyelim. Yatırımcıların için bence yol gösterici olur. Ama tabii ki grafiklere bakmak, grafikleri incelemek de önemlidir.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ee, Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.